Merhaba arkadaşlar. İddaa tahminleri kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar dün verdiğim maçlar yattı arkadaşlar. Wolverhampton Sevilla maçına gol atara girmiştik. Jimenez arkadaşlar gol atar demiştik. Tabii ki de penaltı kaçırdı. Penaltıyı verdiler ona. Yani penaltıyı kaçırdı. Şans olmadı, bu olmuyor arkadaşlar. Bugünkü maçımız arkadaşlar, tek maçımız Paris Saint-Germain, Atalanta Paris Saint-Germain gol atarına duble şans gol atar Neymar, Icardi. Arkadaşlar bunlardan biri gol atar diyoruz. Oran 1.50, %150 veriyor arkadaşlar. Oynamak isteyen oynayabilir veya maçların arasına koyabilir. Çok oran değil çünkü. Arkadaşlar bir de ideal bir kupon yaptım. İstatistikler falan çalıştım bunları. Hepsi analiz yaptım arkadaşlar. Malmö birinci sırada arkadaşlar. Malmö çok iyi formunda, iyi gidiyor. 1.25 oranı var. Normalde yenmesi lazım. Malmö 1 diyoruz. Rangers da aynı. Bu sene şampiyon olmak istiyor. Çok iyi gidiyor. Ona da 1 diyoruz. Atalanta Paris. Atalanta formunda arkadaşlar. Gol bulacağını düşünüyorum. İki ekip birbirine gol atacağını düşünüyorum. Gol var diyoruz. Motfer, Livingston, iki takım da çok düşük formunda değiller. Motfer evinde oynuyor. Son iki maçını kaybetti. Livingston da kaybetti. Ama handikap 1 Motfer diyoruz. 1-0 önde başlıyor. Oranı 1.25. Toplam 100'e 242 veriyor arkadaşlar. Bu ideal bir kupon. İçinden seçip oynayabilirsiniz ya da hepsini oynayabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Takipte kalın ya da hiç oynamayın. Çünkü banko diye bir şey yok arkadaşlar. Ben kendi oynadığım maçları, kuponları veriyorum. Hani ben de kaybediyorum, kazanıyorum. Yani arkadaşlar. Ama her zaman analizlerini yapıyorum tabii ki de. Bazı yerlerden maç geliyor bana. Şu tek maçlar hep bana bazı yerlerden geliyor. Yabancı kişilerden. Arkadaşlar inşallah gelir. Atalanta Paris, Neymar, Icardi gol atar. Bakalım arkadaşlar. İnşallah atar. Ya da Mbappe de gol atabilir. Şans bu. Arkadaşlar takipte kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.